Beyler, bayanlar, kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim. Hoş geldiniz. Oturmuş sizi bekliyordum <laughs> demeyeceğim. Bir gün nasip olursa canlı yayınlarımız valla nasip olabilir. Birçok hazırlığımız sürüyor. Bir ekip çalışıyor. Sizlerle ilgili çok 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 güzel şeyler planlıyoruz. Bakalım hepsi zamanla. Neyse biraz merak edin bakalım neler planlıyor İsmet Hoca ve ekibi. Evet, şimdi arkadaşlar bir toparlayayım. Tüketici dengesinin değişmesine neden olan faktörlere girdik. Nerede? Ordinal fayda yaklaşımında. İlk başlığımız neydi? Tüketicinin gelirinin değişmesi. Yani diğer bütün koşullar sabitken gelir değişirken ne olur? Ve iki kavram öğrendik. Gelir tüketim eğrisi, gelir tüketim eğrisi, bir de ondan türeyen engel eğrisi demiştik saygıdeğer arkadaşlar. Bugün tüketici dengesinin değişmesine neden olan ikinci faktör. Diğer bütün koşullar sabitken sadece mallardan birinin fiyatının değişmesi. Birinin fiyatının değişmesi. Tüketici dengesini bakalım nasıl değiştiriyor ve acaba yeni bir eğri ortaya çıkıyor mu? Çok merak ettiniz değil mi? He hoca, çok merak ettik. <laughs> Farkındayım. O kadar da etmediniz. Neyse hadi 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 derse. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Şimdi hatta bugün şu mavi yok, gene ben kullanayım. Arkadaşlar şimdi iyi dinleyin. Şuradaki sembolik buradaki metni daha sembolize etmeye çalışacağım. Şimdi durum şu. Önce durumu bir izah edeyim. Bakın tüketicinin bu sefer geliri sabit. Tamam. Sabit. Dikey eksende yer alan Y malının fiyatı sabit. Yatay eksende yer alan X malının fiyatını düşürüyorum. Ha bu arada zevk ve tercihler de sabit. Diğer bütün koşullar sabitken eksenlerde yer alan mallardan birinin fiyatını sık aralıklarla düşürüyorum. Yatay eksendeki. Evet, şimdi geçmiş konuları da hatırlamamız gerekiyor. İyi dinleyin, takip edin beni. Mevcut durumda, yani koşullarda herhangi bir değişiklik yokken AB bütçe doğrum, Maviyle gösterdim. U1 turuncuyla gösterdim. Kayıtsızlık eğri. Orijine göre dış bükey. Tipik kayıtsızlık eğrisi. Arkadaşlar denge noktam da K noktası. Yani burada fayda maksimize edilir. Tamam. Şimdi koşulları değiştirmeye başlıyorum. Ne yapıyorum? Bütün diğer koşullar sabitken yatay eksende yer alan malın fiyatını düşürüyorum. Hatırlayın ne olurdu? Bütçe doğrusu, AB bütçe doğrusu yatıklaşarak nereye doğru? Sağa doğru kayardı. Şu okta gösterdiğim gibi. Şu. Bütçe doğrusu AB'den AC konumuna geçiyor. Hatırlatıyorum. Yatay eksende yer alan malın fiyatı düştü ve bütçe doğrusu yatıklaşarak sağa kaydı. Yani eğimi azalarak sağa kaydı. Şimdi bütçe doğrusu AC halini aldı ve geçenki derslerde de demiştim. Orijinden daha uzakta bir bütçe doğrusu. Parasal imkanlarım arttı. O zaman tüketici kendisine daha yüksek faydayı tanımlayan yeni bir kayıtsızlık eğrisi seçer ve bulur. Neyi buldu? U2'yi buldu. U2 fayda babında U1'den daha fazla fayda sağlamaktadır. Neden? Orijinden daha uzak. O zaman tüketici artık K noktasında değil L noktasında dengededir. Bu süreç sonsuza kadar devam edebilir. Ne dedim? Fiyatı sıklıkla düşürüyorum. Yatay eksende yer alan malın fiyatı düştükçe bütçe doğruları yatıklaşarak sağa kayacak, orijinden uzaklaşacak ve tüketici kendisine daha yüksek tatmin sağlayan yeni denge noktaları, yeni fayda maksimizasyonları bulacak. Bunu gelir tüketim eğrisini anlatırken de bizzat birebir anlatmıştım. Anlatmadın hocam, git bak. Kayıtlar var. Mahkemeye giderim valla. Anlattım. Gelir tüketim eğrisinde anlatmış. O zaman tüketici bütçe doğrusunun üzerinde orijinden uzaklaşarak kendisine daha yüksek fayda sağlayan yeni denge noktaları bulmaktadır. İşte bu noktaların birleşmesiyle elde edilen eğrinin adı fiyat tüketim eğrisidir. Hatırlayın. Hatırlayın. Birkaç ders videolara bakın arkadaşlar. Şu. Gelir değiştiği zaman, hatta şuraya bakar mısınız? Lütfen herkes buraya sağ üstte bakıyoruz. Gelir değiştiği zaman, gelir arttığı zaman yeni denge noktalarını birleştiren eğri gelir tüketim eğrisiydi. Gelir gelir. Bu sefer ne değişiyor? Mallardan birinin fiyatı değişiyor. Mesela ne yaptı? Yatay eksendeki malın fiyatı düştü. Fiyat değiştiği zaman gene yeni tüketici denge noktaları. Bu sefer eğrinin adı fiyat tüketim eğrisi. Ya bunu böyle sokaktaki adam anlatsam anlar.
Biz ziyadesiyle anladık. Gelir değiştiği zaman elde edilen eğrimin adı gelir tüketim eğrisi. Fiyat değiştiği zaman elde edilen eğrimin adı fiyat tüketim eğrisi. Bu kadar. Şimdi fiyat tüketim eğrisini tanımladık. Peki geçiyorum kutuya. Bakalım kutuda ne var? Kutuda ne var? Açalım kutuyu. Zaten burada da demişim, yeni bir şey yok. Gelir tüketim eğrisinde olduğu gibi bu eğri üzerinde de her noktada K, L, M tüketici dengesi sağlanır. Yani fayda maksimizasyonu sağlanır. Ha, olay nedir? Orijinden uzaklaştıkça daha yüksek tatmin düzeyi elde edilir ve orada fayda maksimize edilir. Ha, bir ek bilgi, ezber bilgi, hap bilgi. Ordinal yaklaşıma göre fiyat tüketim eğrisi kullanılarak ordinal yaklaşıma göre bireysel talep eğrisi elde edilir. Talep. Bunu uzun uzun konuşacağız ikinci ünitede. Şimdilik ezber, ordinal yaklaşıma göre bireysel talep eğrisini fiyat tüketim eğrisi kullanarak elde ediyoruz. Çoktan seçmeli sorularda çok net hap soru. Soru şu: ordinal yaklaşım bireysel talep eğrisini nasıl elde eder? Cevap fiyat tüketim eğrisini kullanarak. Hatta geçmişe dönük bir bilgi. Kardinal yaklaşım, bakın bu çok önemli. Kardinaller ise diyelim, kardinaller ise bireysel talep eğrisini onlar nereden elde ediyor biliyor musunuz? Marjinal fayda eğrisinden elde eder. Ne olur arkadaşlar, özellikle kurum KPSS, özür dilerim, hemen şunu siliyorum. Marjinal fayda eğrisinden elde ederler. Kurum sınavları vesaireler çok seviyor. Hap soru. Tekrar ediyorum. Buradayım. Herkes buraya baksın. Ordinal yaklaşım bireysel talep eğrisini fiyat tüketim eğrisi yardımıyla, kardinal yaklaşım bireysel talep eğrisini marjinal fayda eğrisi yardımıyla elde eder. Not düştük. Bitti mi? Çok küçük paylaşmak istediğim bir şey var. Ne olur ne olmaz diye paylaşıyorum arkadaşlar. Yani gelir gelmez bilemem ama hani İsmet Hoca anlattı, anlatmadı demeyin. Arkadaşlar bakın. Şimdi hızlı hızlı çizeceğim. Lütfen iyi izleyin. Lütfen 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 sakın bir yere gitmeyin. Bitmedi. Arkadaşlar iki tane fiyat tüketim eğrisi çizeceğim. Bu bir.
Bu da 2. Lütfen. Şimdi fiyat tüketim eğrisi, fiyat tüketim eğrisi. Bu negatif eğimli, bu pozitif eğimli. Dediğim gibi çok ekstra bir bilgi. Bazı kitaplarda yer bile almıyor. Ama ne olur ne olmaz. Zor kurum sınavları ya da zor hocalar burada sizi sıkıştırabilir. Arkadaşlar biliyorsunuz Y malı, X malı, Y malı, X malı. Uzatmadan eğer fiyat tüketim eğrisi negatif eğimli ise Y malı ile X malı birbirinin ikamesidir. İkame mallardır. Anlaşıldı mı? Çünkü X ucuzlamıştır. X ucuzladığı için X'ten daha fazla alıyoruz. Y'den azaltıyoruz. Biliyorsunuz artı ve eksi affetmez negatif oran ve ikame. Negatif kelimesiyle ikame kelimesi kankadır. Birbirinin ikizidir. Evet. Tekrar söylüyorum. Fiyat tüketim eğrisi negatif eğimli ise bu iki ürün arasında ikame ilişkisi vardır. Çayla kahvede olduğu gibi. Ancak fiyat tüketim eğrisi pozitif ise tahmin ettiğiniz gibi X ucuzladığında hem X'ten fazla alıyorsun hem de Y'den fazla alıyorsun. Demek ki Y X'in nesi? Tamamlayıcısı. Y ile X arasında nasıl ilişki vardır? Tamamlayıcılık ilişkisi. Tamamlayıcılık ilişkisi. Bunu her yerde bulamazsın. Bu da benden olsun. Ekstra bilgiydi arkadaşlar, paylaşmak istedim. Evet. Bugün fiyat tüketim eğrisini anlattık. Basit bir konuydu. Gelir tüketim eğrisine benziyordu. Tek fark orada gelir değişiyor. Burada fiyat değişiyor. Başka bir farkı yoktu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Saygılar.